Selamünaleyküm arkadaşlar. Malatya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu örnek soruları çözüyoruz. İlk sorumuz: Atatürk Ortaokulu'nun kitap sayısı Hasan Çelebi Ortaokulu'nun kitap sayısından ne kadar fazladır diyor. Şimdi Atatürk Ortaokulu'nun kitap sayısına bakalım arkadaşlar. Her biri 4 raftan oluşan A tane dolap var. A dolap var. Her birinde 4 tane raf varsa 4 çarpı A kadar raf vardır arkadaşlar. 4A. Bu dolapların raflarının her birinde ise A tane kitap var. Yani çarpı bir A daha diyoruz. Toplam ne kadar kitap varmış? 4A kare tane kitap varmış arkadaşlar. Hasan Çelebi Ortaokulu'na bakalım. Onun kütüphanesinde 9 raftan oluşan B dolap var. Yani B çarpı 9'dan 9B kadar raf vardır. Her rafta da arkadaşlar B tane kitap var. Çarpı bir B de oradan geldi. 9B karede nerede kitap varmış? Hasan Çelebi Ortaokulu'nda. Şimdi burası buradan kaç fazla onu bulacağız. Yani 4A kareden arkadaşlar çıkartacağız 9 tane B kareyi. 2 kare farkı oldu. Bu 2A'nın karesi, bu 3B'nin karesi. O zaman 2A'dan 3B'yi bir çıkartacağım. 2A ile B'yi bir toplayacağım. 2A eksi 3B çarpı 2A artı 3B diyorum arkadaşlar. Nerede var? C seçeneğinde var arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar. Şu kısımlar arkadaşlar hikaye kısmı, buraları geçiyorum. Buralar lazım değil. Bakın bizden ne istiyor? Morse alfabesine 4 kez basılarak, şöyle yükselteyim. Morse alfabesine 4 kez basılarak yazılan harflerden rastgele seçilen bir harfin B olma olasılığı diyor. Şimdi 4 kere bastığımı bildiğime göre bunu bilmiyormuş gibi davranamam. Yani hepsinin arasından seçiyormuş gibi yapmayacağım. 4 kere bastıklarıma bakacağım. Kaç tanesinde 4 defa basıyorum arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tane. 12 tane harf 4 defa basmak suretiyle yazılıyor arkadaşlar. O zaman paydamız 12. B gelme olasılığı diyor. Şu kadar harften hangisi B? Sadece bir tanesi B. 12'de 1 olasılıkla doğru seçeneği tutturursun arkadaşlar. Deniz diyoruz. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. 2520 sayısı 1'den 10'a kadar tüm sayılara tam olarak bölünebilen en küçük sayıymış. Burada yine hikaye kısmını anlatmış. Lazım değil bize. 2520 sayısının farklı asal çarpanlarının en küçüğü ile en büyüğünün toplamı diyor. Ne yapacağız? 2520'yi asal çarpanlarına ayıracağız. Hemen 2520 yazıyorum. Yanına bir bölen listesi çekiyorum arkadaşlar. 2520'yi 2'ye böldüm, ne buldum? 1260 buldum arkadaşlar. Bunu da 2'ye böldüm, ne buldum? 630 buldum. Onu da 2'ye böldüm.
315. 315 arkadaşlar 5'e bölersem 63. 3'e bölersem 21. 3'e bölersem 7. 7 7'ye bölersem 1. Evet, bütün asal çarpanlarını buldum. Farklı asal çarpanlarından en küçüğü diyor. En küçüğü hangisi arkadaşlar? 2. Bunlardan en büyüğü diyor. En büyüğü kaç arkadaşlar? 7. Toplarsak ne eder? 9 eder ve cevap neymiş? Bursa. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. 3 tane çubuğumuz var. Bunlarla ilgili bilgiler vermiş. Bu 3 çubuğu uçuca eklersek toplam kaç santimetre olur diyor. Bakalım. Şimdi şuradan değil de buradan başlıyorum. Bakın birinci çubuğumuzun boyu belli çünkü. Birinci çubuğumuz neymiş arkadaşlar? 2 x kare artı y kare. Şimdi şuna bakalım. İkinci çubuğun uzunluğu birinci çubuğun iki katı diyor. Burası neyse iki katını yazacağım. Şunun iki katını yazarsam arkadaşlar 2 ile çarpalım. 2 tane 2x kare 4x kare 2 tane y kare 2 y kare yapar. Bu da ikincinin uzunluğu. Üçüncünün uzunluğu ikincinin uzunluğunun 1,5 katı diyor arkadaşlar. Bulalım. 4'ün 1,5 katı ne yapar arkadaşlar? 6x kare yapar. 2'nin 1,5 katı 3 yaptığı için buradan da 3y kare gelecek. Evet, hepsini toplarsak arkadaşlar bakın. X kareleri kendi arasında 2x kare, 6x kare, 12 tane x karem var. Y kare, 3y kare, 3y kare de buradan geldi. 6 tane de y karem var arkadaşlar. Nerede var? 12x kare, 6y kare Bursa'da var arkadaşlar. 5. soruya geldik arkadaşlar. Şekil 1'deki kırmızı bölgeye A demişler arkadaşlar. Önce burayı bulalım. Nasıl bulacağız? Tamamından şu beyaz kısmı çıkartacağız. Tamamı 9x çarpı 4x'ten ne yapar? 4 kere 9 36x kare yapar. 36x kare yapar tamamı. Şurası bir kareymiş. 2y ile 2y çarparsak 4y kareyi çıkartacağım. 36x kareden 4y kareyi çıkartırsam neyi bulurum arkadaşlar? A'yı bulurum. Bu dediğim neymiş? A. Dursun arkadaşlar bu. Şimdi şu merkezdeki kareyi çıkartıp şu mavi kısmın yanına ekliyor. Hepsini maviye boyuyor. Buranın tamamına da B diyor. Şimdi burası 2y ise arkadaşlar mecburen şurası hemen ne yazıyorum? 2y'ye 2y. Burada bir kare var yanında. Şimdi kareyi görmeyelim. Şuradaki dikdörtgenimiz alanı ne olur arkadaşlar? Kısa kenar çarpı uzun kenardan. 5 kere 5 25. 5 kere 4y 20y. Yani burada 20 tane y artı 25 yok mu arkadaşlar? Var. Bir de bunun üzerine 2y kare, y çarpı 2y ne yapar arkadaşlar? 4y kare yapar. Bakın şunu düzgün bir şekilde yazayım. Y kare başa gelsin. 4y kare artı 20y artı 25 diye yazınca çok tanıdık bir sayı geldi. Bir cebirsel ifade geldi. Bu arkadaşlar nedir? Bakın şu 2y'nin karesi, şu 5'in karesi. Bu 2y artı 5'in parantez karesidir. Ortayı kontrol edelim. 2y çarpı 5 10y 2 katı 20y. Yani bu 2y artı 5'in parantez karesidir arkadaşlar. Sağdaki şekil. O zaman 2, onu da şuraya yazayım. 2y artı 5'in parantez karesi de neymiş arkadaşlar? B'ymiş. Bizden A ve B aşağıdakilerden hangisidir onu istiyor.
B'nin ne olduğu belli. 2y artı 5 çarpı 2y artı 5. Nerede var arkadaşlar? Şurada var bakın, 2y artı 5 çarpı 2y artı 5. Bir de burada açmadan kapalı halini vermiş. Bir de burada var. Şunların olma şansı zaten kalmadı. Hatta şurada 10y demiş arkadaşlar. Bakın biz 20y bulmuştuk. Bu da elendi. Yani cevap B oldu gözüktü. Ama A'yı biz kontrol edelim. A'yı bu şekilde değil de bunun açılımını vermiş. Bunu açarsak arkadaşlar şu 6x'in karesidir. Bu da 2y'nin karesidir. 2 kare farkı. Bir şeyin karesinden başka bir şeyin karesi çıkıyorsa 2 kare farkı var burada. 6x'ten 2y'yi bir çıkartacağım. 6x ile 2y'yi bir toplayacağım arkadaşlar. O da nerede var? A'da var. Bakın 6x eksi 2y, 6x artı 2y. Diğeri de 2y artı 5, 2y artı 5. Evet, hepsini sağlıyor. Cevap Bursa diyoruz. 6. sorudayız arkadaşlar. Burada birkaç tane kareköklü ifadem var. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istiyor. Sonra altlarına gelen harflere bakarız. Şimdi 2 kök 5 demek arkadaşlar. 2 içeri atarsak 4 diye girer. Yani kök 20. 2 içeri atarsak 4 diye girer. 3 de burada var. Kök 12 arkadaşlar. 6 6'nın karesi yani 36 diye içeri girer. 4 16 diye girer. 2 de burada var arkadaşlar. Ne etti? 32. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsam. Şimdi en küçük hangisi oldu arkadaşlar? C. C ile başlayacağız. Sonra 12'den sonra 20 var arkadaşlar. Yani F. 20'den sonra 32 var. Yani N. Ondan sonra en büyük ne varmış arkadaşlar? Kök 36 yani A. C, F, N, A. Nerede var? C, F, N, A. C'de var arkadaşlar. Cevap Ceyhan. 7. soru. Yukarıda asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış olan sayılardan hangi ikisi aralarında asaldır diyor. Aralarında asalsa ortak böleni olmayacak. Bir hariç. Bir zaten her şeyi böler. Birden başka ortak böleni olmayan. Şıklardan bakacağız arkadaşlar. E ile L. Bir bakın şu ikisi. İkisinde ne var arkadaşlar? 3 var. Aralarında asal olamaz. E ile I. Şu ikisi. Her ikisinde 2 var arkadaşlar. Bakın 2'ye bölündüğü için olamaz. L ile I. L'ye ve i'ye bakıyorum şu ikisi. Her ikisinde ne var arkadaşlar? 5'ler ortak. Bunlar da aralarında asal olamaz. I ile F. I dediğimiz şu, F dediğimiz bu. Bakın 2'ler ortak değil. 3'ler ortak değil. 5'ler, 7'ler, 11'ler. Hiçbir ortaklık yok. Evet, cevap nedir diyoruz? Denizli. 8'e geldik arkadaşlar. İki tane çubuğumuz var. Bunları diyor ki eşit ve en büyük uzunlukta parçalara ayıracağım. Yani EBOB'u tarif ediyor arkadaşlar. Hem 16'yı hem 24'ü bölen en büyük sayımız kaçtır arkadaşlar? Bunların EBOB'u nedir? 8'dir. Şimdi şunu arkadaşlar 8 8 bölersem 2 parça çıkmaz mı buradan? Bunu 8 8 bölersem 3 parça da buradan geldi. Yalnız bizden kesme işlemini soruyor arkadaşlar. Eğer iki parçaya bölmek için kaç kesme işlemi yapmam lazım? Bakın bir defa kesersem zaten iki parça oldu. Ben burada bir kesme işlemi yapacağım. Burada 3 parçaya bölmek için 1, 2 sefer kesersem zaten ne oldu? Bakın 3 parça oldu. Burada da 2 tane kesim işlemi yapacağım. Zaten kuralımız nedir? Her zaman kesim işlemi parça sayısından bir tane eksiktir arkadaşlar.
Bizden ne istiyor? Her kesim 2 dakika sürüyorsa toplam kesme işlemi 2 tane buradan bir de buradan toplam 3 kesme işlemi yaptık arkadaşlar. Her birisi 2 dakika sürerse 3 kere 2'den 6 dakikada bu işi tamamlarız diyoruz. Cevap Adana. 9. soru arkadaşlar. Bir sayıyla 12'nin en büyük ortak böleni K'ymiş. K kaç farklı değer alır diyor. Şunu vermesine gerek yok arkadaşlar. Bakın ikisinin arasındaki ortak bölenler mutlaka, bak ortak bölen yani her ikisini de bölen sayı 12'yi de ne yapacak? Bölecek. 12'yi de böleceğine göre 12'yi bölebilen sayıların dışına çıkamayız. 12'yi bölebilen sayıları bulalım. 12'nin tüm bölenlerini sollu sağlı buluyorduk. 1 kere 12, 2 kere 6, 3 kere 4. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Sen buraya ne yazarsan yaz ortak bölenleri bu 6 sayıdan başka bir sayı olamaz. Zaten 12'nin başka böleni yok. Onun için cevap nedir diyoruz? 6 diyoruz Ceyhan. 10. soru arkadaşlar. Paketlerimizi bir yatay bir dikey, bir yatay bir dikey diye bir rafa diziyoruz arkadaşlar. Toplam 15 tane bisküvi sığıyormuş arkadaşlar pakete, rafa. Buna göre düşünüyoruz. Şimdi bir yatay bir dikey, bir yatay bir dikey diye bakın. İkişer ikişer kaç tane yapar arkadaşlar? 14 tane. Yani son bir tanesi ne yapacağım? Ekstra hesaplayacağım. Şimdi 14'e kadar bir gidelim. Yani 7'şer tane yatay dikey, yatay dikey, yatay dikey ne eder? Şimdi bunun yatay uzunluğu kök 48 olduğuna göre nedir arkadaşlar? 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. Bir tane 4 kök 3 yerleştiriyorum. Burası 24'müş kısa kenarı. O zaman burası kısa kenar 24. Ne olacak o da? 6 kere 4'ten 2 kök 6 artı 2 kök 6. Bakın bir yatay bir dikey kaç tane oldu? 2 tane. Toplam 15'e kadar yolu var. 2 tane böyle, 2 tane böyle, 2 tane böyle, 2 tane böyle. 7 kere ne yapar arkadaşlar? 14. Yani çarpı 7 kere bir kere ne olacak? Bunlar tekrarlayacak. 7 defa bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun, bir yatay bir dikey, bir yatay bir dikey diye 14'e kadar düzgün bir şekilde tekrarlayacağız. 15. ne gelecek arkadaşlar? Başa dönecek. Yani şu yatay paketten gelecek. Kök 48'den. Kök 48 neydi? 4 kök 3'tü. Artı 4 kök 3 diyeceğim. Bunun sonucu ne çıkarsa rafın uzunluğu o kadardır diyoruz arkadaşlar. Şimdi şunları ayrı ayrı çarpalım. 7 ile dağıtıyorum burayı. 7 kere 4 28 kök 3 yapar arkadaşlar. 7 kere 2 14 kök 6 yapar. Bir de 4 kök 3 burada var. Şimdi bununla beraber düşünüyoruz. Bakın şunlar ikisi de kök 3'lü ifade. 28 kök 3. 4 kök 3 tane eder. 32 kök 3. Var mı? Var. Bir de ne var arkadaşlar yanında? 16, 14 kök 6 var. O da var mı? Var. Evet, cevap neymiş? Ceyhan.
11. soru. Arkadaşlar soruda diyor ki 2 tık 1 beğeni yapıyormuş. 1 milyon tık kaç beğeni yapar diyor. 1 milyon tık ne yapar arkadaşlar? 2 tıktan 1 beğeni gelirse 1 milyon tıktan 500 bin beğeni gelecek. 500 bini şıklarda arayacağım. Şimdi 500 bin düzenleyelim. 5 çarpı nedir arkadaşlar bu? 5 çarpı 5 tane 0 var. 5 çarpı 10 üzeri 5'tir. 10 üzeri 5'i ben parçalıyorum. 5'i aynen yazayım. 10 üzeri 5'i 10'u 2 çarpı 5 diye yazabildiğim için 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Şu 5'leri bir araya getirsem arkadaşlar ne yapar? Şurada bir de üzeri 1 var. 5 üzeri 1 buradan geldi. 5 üzeri 5 de buradan geldi. 5 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 5 eder. Bunun en düzgün hali diyelim. Nerede var? 2 üzeri 5, 5 üzeri 6 nerede var arkadaşlar? 2 üzeri 5, 5 üzeri 6 nerede varmış? Bursa'da. 12. soru matematik kelimesindeki farklı sesli harf sayısı diyor. Bakın sesli harf. Şunlar sesli. 1, 2, 3, 4. Ama bunlardan farklı olanları soruyor. Şu A'lar 2 tane olsun. Birini almıyorum. 1, 2, 3 tane. 3 taneymiş arkadaşlar. Buna göre devamını okuyalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı ile eşittir diyor arkadaşlar. 15'te ne vardı? Sadece 3 ve 5. 24 çarpı 5 olduğu için 2 ve 5 var asal çarpan olarak. Bu sadece 5'lerden oluşmuştur. 6 kere 5 olduğu için 2 kere 3 kere 5'ten 3 farklı asal çarpan olan neymiş arkadaşlar? Denizli'ymiş. 13. soruda arkadaşlar B sayısı A sayısının kaç katı diyor. Bakın örüntümüz nasıl gidiyor? 1'den 2'ye, 2'den 4'e, 4'ten 8'e, 8'den 16'ya sayılar çok büyüdüğü için bu şekilde için içerisinden çıkamam. Ne yapacağım? Üslü biçimde yazacağım. Şu 2, 1 demek ne demek? 2'nin 0. kuvveti, 2'nin 1. kuvveti, 2'nin 2. kuvveti. Bak buradan devam ediyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A dediğim neymiş arkadaşlar? 2'nin 20. kuvvetiymiş. Devam ediyorum. B'yi de bulayım. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. B dediğimde neymiş arkadaşlar? 2'nin 34. kuvvetiymiş. Ne istiyor benden? B harfiyle gösterilen sayı A harfiyle gösterilen sayının kaç katıdır diyor arkadaşlar. Bunu buna bölersek ne çıkar? 2 üzeri 14 çıkar. Şıklarda 2 üzeri 14 nereye gizlenmiş arkadaşlar? B'ye. 2'nin karesinin 7. kuvveti üstün üstü olduğu zaman çarpılır. Evet, cevap neymiş? Bursa.
14. soruda arkadaşlar sevimli mi sevimli bir tırtılımız var. Bu tırtılın üzerinde bir sayının çarpanlarından bazıları verilmiştir. Bu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi işte 6 çarpanı varsa 2'ye 3'e bölünür. 5 varsa 3'e bölünür, 5'e bölünür. Bunlardan değil de bakın şurada 18 sayısı nedir arkadaşlar? 2 çarpı 9 değil mi? Bir sayı 18'e bölünüyorsa 2'ye de bölünür, 9'a da bölünür. Bakın bu 9'u kullanacağız biz. 9'a bölünen sayılara baktığım zaman zaten tek bir tane var arkadaşlar şıklarda. Toplamlar 9 veya 9'un katı olması lazım. 3, 6 daha 9 bölünür. 4, 8 daha 12 bölünmez. 5, 2 daha 7 bölünmez. 6, 4 daha 10 bölünmez. 9'a bölünen tek bir sayı varmış. O da 360'mış arkadaşlar. Bu testimizi de burada tamamlıyoruz.